Direksiyon setimi geliştiriyorum gün 1. Bugünlük direksiyon setimize çok fazla bir şey yapmadık. Sadece buna şey ekledik. Bant ve streç ekledik. Streç ve bant eklememizin sebebi arkadaşlar şimdi mesela ben oyun oynarken bunu bir gün çat diye koparmıştım ben bunu buradan. Bu da kırılmıştı. Ben bunu zar zor yaptım. Ara sıra dağılıyordu kendim kaldırdığımda. Ben bunu annemle beraber düzelttik. Birinci artık vitesi var. Şemsiyem kırıldı. Onun vitesi var. Ondan sonra da başka bir şey yok. Her şey sağlam. Sadece devrelere yanmış. Devrelerini ve HDMI diyorum ya, biraz kafam karıştı. VGA girişini değiştireceğim bak. Pek gözükmüyor ama. Onun yanındaki kabloyu değiştireceğim. Buradan sonra başka bir şey yok. O zaman görüşürüz.